Ee, avlayıp yiyeceğiz şimdi.
Köfteleri şey tavasında pişirseydik ya.
Şey zor değil. Yeter ki plan program. Evet. Bunlar olmak diyor. Saç sorabiliyor.
İşte yazın vazgeçilmez yemeği köfte. Ve tabii ki de yanında usta şefin ellerinden, e, babamın ellerinden e, sebzeler.
Sebzeler.
Vallahi harika duruyor. Yani yemek için sabırsızlanıyorum. Vallahi izleyenlerin canı çektiyse özür dileriz ama bu yemeği isteyen gelip bizimle yiyebilir.
İsteyen gelip yiyebilir.
Evet. Yemekte görüşürüz.
Hop hop.
Başlattım.
Evet.
Evet.
Servisimizi yapıyor usta şef.
Yiyen pişman, yemeyen bin pişman.
Aynen.
Bilmem anlatabiliyor muyum?
Usta şef elinize sağlık bu arada.
Evet. Usta Şef Cem'in yönetmenliğinde bizi ustalık mertebesine getirdin. Biz aslında
Ya resmen bu bir ratatouille gibi bir şey oldu yani.
olan oldu buna.
Bunun içinde kabak var, domates var, e, kırmızı biber, kuru domates var.
Kuru domates var, biber var, sarımsak var.
Var da var, baharatlar var.
Var da var.
E, başka e, bir de yeşil biber var aynen.
Var da var. Var, var, var.
Şu an serviste. Bugün ooo,
Şimdi, şimdi gelelim
fasulyenin faydalarına.
servislerin faydalarına. Şimdi bir dakika. O köfteyi de oradan hazineden çıkaralım. Bir tane daha pişiyor. Sonra bunları da güzel şöyle.
Son bir şov yapıyor musun bize?
Yok artık tabaklara servis bizim.
Artık tabaklama mı? <laughs>
Bu artık yiyen pişman, yemeyen bin pişman menüsü.
Aynen. Vallahi eline sağlık. Ben sadece kesim işlerini yaptım. Babam ustalığını konuşturdu.
Bence çok güzel yerinde yardım ettin işin. Dolayısıyla evet, yaz yemeği aynı zamanda yemek gibi yemek.
Tam yaz yemeği ya. Aynen. Eline sağlık tekrardan.
Evet.
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark.
Cem'i konu.
Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
Look at those palm trees dance.
Don't want to mislead. This is all you need. Be your everything, yeah, I'll be your everything. Still too soon to feel. Please just say it's real. More than just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me
Evet, kamera geldi. Bu akşam menüde tavuk kanat. Arkada tavuk kanat ve kuru domates. Burada kuru domates tenceresi. Burada bir pişecek olan biberler. Tabaklar hazır. Ve közlenmiş biber, ay patlıcanlar.
Şef, bir şey söyleyecek misin?
Evet, efendim. Ee, le, af, lezzetle, afiyetle yemek için çalışıyoruz, bekliyoruz.
Bekliyoruz. Aynen. Eline sağlık.
Herkesin bu işte katkısı bulunan Cem Seviller sevgisini koydu ve bu ekip çalışmasından doğdu bu yemekler.
Hı hı.
Bunlar öyle tek başına gelmiyor hayata.
Aynen öyle. O zaman elimize sağlık diyorum.
Öyle diyoruz.
Tavukları.
Buradan şimdi bir hareket yapıyoruz. Kombinasyonlar biraz sonra birbirini anlayacaklar, kavuşacaklar. İki aşık birbirini bulacak burada.